Selamun aleyküm. Anne Eli Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün karnabahar graten yapıyorum. Önce çiçeklerini ayırmakla başlıyorum karnabaharlarımı. Çiçeklerini böyle büyük büyük yapıp sonradan küçülteceğiz. Çiçeklerini ayırandan sonra haşlayacağım. Az bir tuz atıp tuzlu suda haşlayacağım. Karnabaharımda kullanacağım malzemeler karnabahar gratende. Bir su bardağı kadar kaşarım var. Bir su bardağı yoğurt, bir su bardağı sütüm, üç yumurtam, az bir dem, yarım demet kadar bir maydanozum var. üç çorba kaşığı kadar unum, bir çay bardağı kadar da çiçek yağım var ve baharatlarım. Bir pakette kabartma tozu kullanacağım ve tuz. Suyumuz kaynadı, karnabaharları atacağım. Bir çay kaşığı kadar tuz, bir yemek kaşığı da süt kullanacağım ki odanın kokmasını istemiyorsanız katın siz de, süt güzel oluyor. Karnabaharı kokutmuyor. beş dakika kadar haşladım. Karnabaharımın suyunu süzeceğim güzelce. üç yumurta, bir bardak yoğurt, bir bardak sütten sonra yoğurdu, sütü, üç kaşık un, bir paket kabartma tozu ve sevdiğiniz baharatlar.
Dikdörtgen bir borcama döktüm. yüz seksen derecelik fırınımda da pişireceğim. En alt göze koyun da üzerindeki kaşarlar yanmasın. Benim karnabahar gratenim tam kırk dakikada pişti. Fırınlara göre farklılık gösterir. Gerçekten çok güzel oldu. Sizler de deneyin. Tam çay saatlerine yakışır, yemeklere yakışır. Afiyet olsun. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Kanalımızı büyütmeyi de unutmayalım. Çok güzel pişti. Kek gibi olmuş, doğru. Gerçekten kek. İçi de çok güzel pişmiş. Harika. Çok güzel olmuş.